2 Kombi Hakkari yetkili satış bayiliğinden herkese merhaba. Kendi evimde yapmış olduğum 2 kombi ısı boyasıyla peteklere ısı boyası uygulaması yaptık. Şu ısı boyası uygulanmış hali, bu da ısı boyası uygulamasından sonra izolasyonu yapılmış halidir. Elektrik verdik ve şu anda vermiş olduğu ısıyı ölçüyoruz. Yaklaşık 15 dakikadır çalışıyor. Bu 81-82 derece. Bu petek de 70 derece gösteriyor. Bu her iki peteğin vermiş olduğu ısı 50-55 derece, 60 dereceyi bulacak ve her iki peteğin toplam çektiği akım 4 amper. Bu peteğimiz ise ısı boyası uygulaması yapılmış, izolasyonu yapılmış ve tamamen bütün işleri bitirmiş halde yerine takılmış petektir. Şu anda çalışıyor. Vermiş olduğu sıcaklık 49-50 derece. Bu 60 dereceye kadar çıkıyor. Bu petek sadece ısı boyasıyla çalışıyor, ısınıyor. Siz de kömürden vazgeçin ve ısı boyası uygulamasına geçin. Hepinizi 2 kombi ısı boyası yetkili satış bayilerine bekliyoruz.